Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tamam oğlum geldi. Onun için çok heyecanlıyım. İlk önce e, iki tane e, kılıf, telefon kılıfı. Bir tane bulmuş, bu, bu. Gerçekten yapışıyor. Bir tane de böyle tablet kalemi. İlk önce tabii ki de bu mojmoju açıyorum. Yapış yapış. Çok istiyorum. <gasps> Bakar mısınız? Oh, tam istediğim gibi gerçekten. Bakar mısınız? Diş. Ah, çok güzel. Tamam, bunu koyuyorum yerine. Tamam, bunu koyduk. Şimdi e, kılıflara geçelim. Açıyorum. Kılıf. Tabii ki en son. Kılıf bir tanesi böyle. Şeffaf. Ee, diğeri de kırmızı bir tane şey. Ah, kırmızı. Diğeri de yanlış gelmiş galiba. Bir tanesi de böyle. Ee, o zaman ikinci şimdi kalem. İki tane vardı. Bir de hediyeydi. Böyle bir siyah gelmiş. Tüm kardeşimin istediği gibi. Tamam, arkadan gelen sesi teşekkür ederim. Şimdi bunu kullanmaya gidiyor. Yazıklandı. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bu kalemi böyle aldım. Sanki burası böyle. Orada dinlemiş kapı varmış. Böyle kolum dinlemiş. İkisine beş manat size kəpik vermiştim. Buna üç manat elli qəpik. dört manat yetmiş qəpik. Bu da ki üç manat elli qəpik. Böyle istiyormuş. Arkası da var. Arkadaşlar, Şiyan sözün dizi bana çok beğendim. Ve şimdi kılıflarıma gidiyoruz. Bakın. İlk kabron böyle. Kılıf. En güzeli bu. Bay bay.